Merhaba sevgili izleyiciler. Nisa suresi doksan beşinci bölüm yüz yetmiş birinci ayetin tefsiriyle devam ediyoruz. Ey ehli kitap! Dininizde aşırı gitmeyin ve Allah hakkında gerçekten başkasına söylemeyin. Cümlesi hem Yahudileri hem de Hristiyanları muhatap almaktadır. Çünkü her iki grubunda inançları içinde Allah'ın Kur'an'da açıkladığı makbul ve doğru inanca aykırı taraf ve unsurlar vardır. Ve bunlara da yine Kur'an'da yeri geldikçe işaret edilmiştir. Genellikle peygamber ümmetlerine kendilerinden sonra gelecek olan peygamberden de söz ettikleri için Yahudiler Mesih adıyla bir peygamberin gelmesini bekliyorlardı. Hazreti İsa gelip kendisinin beklenen peygamber olduğunu açıklayınca Yahudiler onu inkar ettiler. Bekledikleri Mesih'in başka niteliklere sahip ve kendilerine mahsus bir peygamber olacağını, olması gerektiğini ileri sürdüler. Hazreti İsa'nın ana rahmine düşmesi, doğumu doğduktan sonra Allah'ın lütfettiği mucizeler, hayatı kendisini ortadan kaldırmak üzere tertiplenen tuzaktan kurtuluşa olağan üstü idi. Buna başka amiller ve buna başka amiller de eklenince Hristiyanların çoğu doğru, gerçekte olana uygun bir İsa Mesih inancına ulaşamadılar. Kendisinden önce gelen kitapları tasdik etmek, doğrulamak ve bozulan kısımlarını tahsis etmek üzere gelen Kur'an bu inanç bozulduk, bozukluklarını yeri geldikçe uygun üsluplar içinde düzeltmiştir. Burada yapılan düzeltme Hazreti İsa'nın ne olup ne olmadığı ile ilgilidir. Evet, beklenen Mesih Meryem oğlu İsa'dan başkası değildir. O Allah'ın kuludur, peygamberidir, kelimesidir ve ondan bir ruhtur. Tanrı değildir. Tanrı'nın oğlu değildir. Yalancı peygamber de değildir. Hazreti İsa'nın bu üç temel niteliğini Hristiyanlar da kabul etmektedirler. Ancak kelimelere verdikleri manalar, yükledikleri kavramlar doğrudan sapmıştır. İlahi muradın ve rızanın dışında çıkmıştır. Çünkü onlara göre İsa'nın elçiliğinin manası Allah'ın oğlu olmasıdır. Kelimenin manası ilahi hakikatin Meryem'in rahminde İsa ile birleşmesidir. Böylece İsa Allah'ın oğlu, Meryem de Tanrı annesi olmaktadır. Ruhtan maksat da Allah'ın ruhudur, nefsidir. İsa'nın hakikati ana rahminde o ruh, Ruhul Kudüs sayesinde oluşmuştur. Yuhanna İncil'inin başında bu inanç şöyle ifade edilmektedir. Kelam, söz, kelime, logos başlangıçta var idi ve kelam Allah'ın nezdinde idi ve kelam Allah idi. Dünyada idi ve dünya onunla oldu ve dünya onu bilmedi. Kendininkilere geldi ve kendininkiler onu kabul etmediler. Fakat onu kabul edenlerin hepsine, onun ismine iman edenlere onun oğulları olmak salahiyetini verdi. Ve kelam denen olup ve kelam beden olup inayet ve hakikatle dolu olarak aramızdan aramızda sakin oldu. Ve kelam beden olup inayet ve hakikatle dolu olarak aramızda sakin oldu. Biz de onun izzetini babanın biricik oğlunun izzeti olarak gördük. Kur'an'ın açıklamalarına göre de Hazreti İsa Allah'ın kelimesidir. Ancak kelam ve ilahi kelime, söz, logos, irade ve kudret gibi Allah'ın sıfatıdır. Olağanüstü bir oluşa şahit olduğumuzda Allah'ın kudreti deriz. Burada kudret mecazen Allah'ın kudretinin eseri manasına gelmektedir. Aslında yalnızca İsa değil, bütün varlık ve oluşlar Allah'ın kelimesidir. Onun kün, ol emriyle olmuşlardır. Yasin seksen iki. Ancak diğer insanların oluşmasında Allah Teala'nın iradesi ve adeti gereği başka sebepler, vasıtalar, kanunlar devreye girdiği halde Hazreti İsa'nın oluşmasında yine onun iradesiyle bu gibi vasıtalar devreye girmemiş. Allah böyle olsun dediği için onun annesi baba faktörü olmaksızın hamile kalmış ve İsa'yı doğurmuştur. Ali İmran kırk yedi, Meryem yirmi bir. İsa Mesih Allah'tan bir ruhtur. Bütün insanların özünde ayrı ruh vardır. Çünkü Allah ilk insanın maddesini yaratıp ona insan şeklini de verdikten sonra aynı ruhtan ona da üflemiş. O biyolojik yapı içinde bir ilahi emir olan mahiyeti bilinmeyen ruhtan bir parça yerleştirmiş. İnsanı onunla tamamlamıştır. Hicr yirmi dokuz. İnsanlar bu ruhu ölünceye kadar vücutlarında taşırlar. Onun özelliklerini yaşarlar. Öldükten sonra ise ruh insan vücuduyla alakasını keser ve kendine mahsus manevi aleme daha sonra ter, terimleşen ifadeyle halk aleminden emir alemine intikal eder. Hazreti İsa için ondan bir ruhtur ifadesinin kullanılması ya onun bu ruhtan mesa, na, ya onun bu ruhtan nasibinin daha fazla olduğundandır veya bu ruhun ona intikalinin diğer analı babalı insanlardan farklı şekilde ve farklı yollar olması sebebiyledir. Hazreti İsa diğer peygamberler gibi bir beşer, bir kul, bir peygamber ise başka insanlarda da aynı özellikler bulunduğu için onun Allah'ın kelimesi ve ruhu olmasının beşer üstü bir yanı, yanı ve manası yoksa bu nitelikler niçin kullanılmıştır? Niçin Hazreti Peygamber'in tanımlandığı gibi o kendi, o kendisine vahiy gelen bir beşerdir denilmemiştir şeklinde bir soru akla gelebilir. Bu haklı sorunun Cevabı şudur. İncil'ler de Hazreti İsa bu nitelikleriyle tanımlamıştır. İlk zamanlardaki müminler bu sözlerin manalarını doğru anlamışlar. Beşer olan İsa'nın üstün nitelikleri olarak yorumlamışlardır. Fakat zaman içinde Hristiyanlığın yayıldığı ülkelerde hakim olan putperestliğin Tanrı'nın üç unsurundan oluştuğu inanç ve anlayışını içeren dinlerin, felsefelerin ve mistik yaklaşımların etkisiyle bu niteliklerin manaları değiştirilmiş, ilahi maksada aykırı yorumlar yapılmıştır. Kur'an bu vasıfları yeniden zikrederek nitelemenin doğru vahye dayalı ve ilahi olduğuna, sonraki yorumların ise sahih mana ve inançtan saptığına işaret etmektedir. Üç tür demeyin cümlesi çok veciz bir şekilde tarihten gelip günümüzde de yaşayan Hristiyan mezheplerinin hakim inancını ortaya koymakta. Sonra gelen kısmıyla yüz yetmiş ikinci ayet ve aşağıda zikredeceğimiz başka ayetler ise bu inancı akıl ve nakil delilleriyle reddetmekte, dayanaklarını çürütmektedir. Bilindiği üzere Hristiyanın meşhur ve muteber bütün mezheplerinde bu üçleme teslis inancı vardır. Hristiyan kutsal kitabında geçmeyen teslis kavramı bir olan Tanrı'nın kendisini insanlara baba, oğul ve kutsal ruh olarak üç ayrı şahıs şekli halinde bildirmesini ifade etmektedir. Teslisi oluşturan üç unsurdan her birine uknum, hipostase denilmektedir. Birinci uknum baba diye de nitelenen Tanrı'dır. Tanrı teslisin ilk ve asıl unsurudur. O her şeyin yaratıcısı ve sahibidir. Ezeli ve ebedidir. Her şeyi bilir. Kadiri mutlaktır. İkinci uknum Tanrı'nın bedenleşen kelamı olan oğul İsa Mesih'tir. Hristiyanlara göre Hazreti İsa Allah'ın kelamının bedenleşmiş şeklidir ve hem Tanrı'dır hem de Tanrı'nın oğludur. Hazreti İsa'nın babasız dünyaya gelmesi ve çarmıha gerilip öldürüldükten sonra yeniden dirilmesi onun ilahlığının delilidir. İsa Baba, İsa Baba Tanrı ile aynı cevherdendir. Üçüncü uknum Tanrı'nın mukaddes ruhu olan Ruhul Kudüs'tür. Kutsal ruh Hristiyan inancına göre Baba ve Oğul ile aynı cevherden olup aynı seviyede ilahtır. Hristiyan inancına göre Baba Allah yaratıcı, İsa Mesih kurtarıcı ve yargılayıcı, Ruhul Kudüs de takdis edicidir. Hazreti İsa Rab Allah, Allah'ına tapınacak ve yalnız ona kulluk edeceksin dediği halde zamanla kendisi de tanrılaştırılmış, Hristiyanlığa teslis inancı girmiş ve ilk ekumenik konsellerde bu inanç temellendirilmiştir. Buna göre Tanrı Baba, Oğul ve Ruhul Kudüs denilen üç unsurdan oluşuyordu. Bu üç, bir, bir de üç idi.
Hristiyan inancına göre Baba Allah yaratıcı, İsa Mesih kurtarıcı ve yargılayıcı, Ruhul Kudüs de takdis edicidir. Hazreti İsa Rab Allah'ın tapınacak ve yalnız ona kulluk edeceksin dediği halde zamanla kendisi de tanrılaştırılmış. Hristiyanlığa teslis inancı girmiş ve ilk ekümenik konsillerde bu inanç temellendirilmiştir. Buna göre Tanrı Baba, Tanrı Baba, Oğul ve Ruhul Kudüs denilen üç unsurdan oluşuyordu. Bu üç bir, bir de üçtür. Bir de üç idi. Hristiyanların tevhidden ayrılarak teslis inancına düşmelerinin önemli bir sebebi eldeki İncil'lerde. Aksine ifadeler de bulunmakla beraber teslis inancına götüren parçaların mevcut olmasıdır. Eldeki yeni ayet içinde yer alan Pavlus'un mektupları ve özellikle Galatyalılar mektubunda hem teslisin açık izleri hem de oğlun insanların günahlarını kefaret olmak üzere kurban olduğu ifadesi yer almaktadır. Pavlus Hristiyanlara işkence eden militan bir Yahudi iken miladın otuz sekizinci yılında güya mana aleminde Hazreti İsa'yı görmüş, Hristiyanlığı kabul etmiş, bundan sonra bir aziz gibi davranarak kilisenin kurallarını koymuş, diğer İncil yazarlarını etkilemiş ve İsa'nın Tanrı olduğu inancını yaymıştır. Teslis inancı yerleşmeden önce Hristiyan din adamları arasında farklı inanç taşıyanlar, Allah'ı bir, Hazreti İsa'yı peygamber olarak tanıyanlar bulunuyordu. Bunlardan birisi de İskenderiyeli Arus, Arius idi. Hristiyanlığı benimseyen ilk Roma İmparatoru Konstantin önce Arius'un inancına meyletti. Bunun tepki görmesi üzerine üç yüz yirmi beş yılında İznik'te ilk ruhani meclis konsil toplandı. iki bin kırk sekiz din adamının katıldığı bu konsilde büyük ihtilaflar çıktı. İmparator birlik ve istikrarı sağlamak üzere Arius gibi düşünenleri tasfiye etti ve geriye kalan din adamları Pavlus'un yolundan yürüyerek teslise dayalı resmi Hristiyan inancını oluşturdular. İmparatorun tercih ve kararına dayandığı için Arapçada Melkaniye diye ifade edilen mezhep Roma İmparatorluğu'nun doğru ve doğu ve batı olarak ayrılmasından sonra ikiye ayrıldı. Papalığı da elinde tutan Batı Hristiyan inancı Katolik, Doğu ise Ortodoks adını aldı. Bunlardan başka ya Yakubiye, Nesturiye, Hazreti İsa'da tanrılık ve insanlık unsurlarının birbirine barış karışmadan bulunduğunu ileri süren bu mezhep dört yüz otuz birde Efes Konsili'nde reddedildi, mensubu azdır. Daha sonra on altıncı asırda Luther tarafından yapılan reform hareketiyle başlayan Protestanlık mezhepleri doğdu. Ancak bunların yaşayan ve yayılanlarından hiçbiri Allah'ın birliği, tevhid inancına dönemedi. Hepsinde teslis bir inanç esası olarak kabul edildi. İslam'ın geldiği çağda hem bir kısım Araplar hem de Arap olmayan kavimler bu mezhepleri dolayısıyla detayda farklar bulunsa da esası teslise dayanan Hristiyan inancını benimsememiş bulunuyorlardı. Benimsemiş bulunuyorlardı. Üç demeyin ifadesi bu veciz şekilde bütün bu mezheplerin tevhidden sapmış bulunan inançlarını ifade etmekte ve hedef almaktadır. Kur'an-ı Kerim <clears throat> Hazreti İsa'nın Tanrı'nın oğlu olduğu inancını biri, biri genel diğeri özel iki delile dayanarak reddediyor. Genel olan Allah Teala'nın baba olmasının ve oğul edinmesinin imkansızlığı, böyle bir tasavvurun bir tek ve eşi ve benzeri bulunmayan, her şeyi kuşatan, hiçbir şeye ihtiyacı olmayan, her şeyin kendisine muhtaç olduğu Allah kavramına aykırı olduğu, bununla çeşit, çeliştiği, ikisinin bir arada düşünülemeyeceği delilidir. Buradaki yüz yetmiş birinci ayet gibi Bakara suresi yüz on yedinci ayeti de bu delili, delili içermektedir. Özel olan ise Hazreti İsa'nın hayatından yapıp ettiklerinden yola çıkan delildir. Gerek Kur'an-ı Kerim'de Maide on yedi ve yetmiş beş, gerekse elde mevcut İncil'lerde de Hazreti İsa'nın babasız da olsa bir anadan doğduğu, diğer insanlar gibi yiyerek, içerek, hastalanıp iyi olarak acı çekerek, Allah'a ibadet ve dua ederek yaşadığı, sonunda Yahudilerin hışmından Allah'a sığındığı, Hristiyanların inancına göre onlar tarafından öldürüldüğü, tevil götürmeyecek, götürmeyecek biçimde ifade edilmiştir. Bütün bu özellikler ve nitelikler Allah veya onun oğlu olma kavramına ters düşmekte. Bununla çelişmektedir. yüz yetmiş ikinci ayette diğerleri gibi bu ikinci delili Allah'a ibadet yönünden dile getirmektedir. Kur'an ayetleriyle bunların yorum, yorumuna göre Hazreti Meryem ve oğlu İsa'nın hayat hikayeleri ve özellikleri şundan ibarettir. Hazreti İsa'nın annesi Meryem İmran'ın kızıdır. Annesi ona hamile kaldığında erkek olduğunu zannederek mabet hizmetine adamıştı. İmran kızı doğmadan vefat etti. Doğan çocuk kız olunca anne buna üzüldü, yakındı. Sonra adını Meryem koydu ve teslim etmek üzere mabede getirdi. Mabette bulunan din adamları Meryem'i himayelerine alma konusunda ihtilafa düştüler.
Kuraya başvurdular ve Meryem Zekeriya'nın himayesine girdi. Meryem yükümlülük çağına gelince hamisi ona perdelerle ayrılmış bir oda tahsis etti. Orada Rabbine ibadet ediyordu. Zekeriya onun yanına her geldiğinde yiyecek içecek nesneler görüyordu. Kendinden başka buraya gelip giden olmadığı için bunların nereden geldiğini sorduğunda Meryem bunlar Allah'tan, Allah dilediğini hesapsız olarak rızıklandırır diyordu. Meryem dürüst, iffetli, temiz, Allah tarafından seçilmiş, melekler aracılığı ile kendisine doğru bilgiler gelen, Allah'ın ona tahsis ettiği lütuflardan söz edilen bir bakireydi. Perdeli yerde örtü içinde iken Allah ona tam olarak insan kılığına girmiş olan Ruhul Cebrail gönderdi. Ruh Meryem'e hitaben Allah'ın elçisi olduğunu, kendisine babasız bir çocuk bahşetmek üzere geldiğini ifade etti. Oğluna Allah'ın lütfedeceği mucizeleri onu Ruhul Kudüs'le destekleyeceğini, kitabı hikmeti, Tevrat'ı, İncil'i öğreteceğini, İsrailoğullarına peygamber olarak göndereceğini müjdeledi. Sonra ona ruhu üfledi. Meryem bu üfleme sonucunda İsa'ya hamile kaldı. Ali İmran otuz beş ve kırk dört. Meryem on altı, Enbiya doksan bir, Tahrim on iki. Her şeye rağmen büyük bir heyecan, şaşkınlık ve mahcubiyet içinde olan Meryem, karnındaki çocukla uzak bir yere çekilip gitti. Doğum sancısı onu bir hurma ağacına yönlendirdi. Keşke bundan önce ölseydim de unutulup gitseydim dedi. Alt tarafından birisi ona şöyle seslendi. Tasalanma, Rabbin senin alt yanında bir su arkı veya başka bir yoruma göre şerefli bir insan vücuda getirmiştir. Hurma dalını kendine doğru silkele ki üzerine taze olgun hurma dökülsün. Ye iç, mutlu ol. İnsanlardan birini görürsen de ki ben Allah'a adakta bulundum. Artık bugün hiçbir insanla konuşmayacağım. Nihayet çocuğu taşıyarak kavmine getirdi. Dediler ki Meryem, gerçekten sen çirkin bir şey yaptın. Ey Harun'un kızı, kız kardeşi. Baban kötü bir adam değildi. Annen de iffetsiz değildi. Bunun üzerine Meryem çocuğa işaret etti. Biz dediler, beşikteki bir çocukla nasıl konuşuruz? Cevabı çocuk verdi. Ben Allah'ın kuluyum. O bana kitabı verdi ve beni peygamber yaptı. Nerede olursam olayım o beni kutlu ve bereketli kıldı. Yaşadığım sürece bana namazı, Zekatı ve anneme saygılı olmayı emretti. Beni berbat bir zorba yapmadı. Doğduğum gün, öleceğim gün ve diri olarak kabirden kaldırılacağım gün esenlik banadır. Meryem yirmi iki ve otuz üç. Annesine meleğin müjdesinde bildirdiği gibi İsa, İsrailoğullarına peygamber olarak gönderildi. Onları tevhid dinine davet etti. Kendisini desteklemek üzere mucizeler verildi. Daha önceki peygamberleri onayladığı gibi kendisinden sonraki gelecek peygamberi de ismini vererek Ahmet diyerek müjdeledi. İsrailoğullarının ve özellikle kahinlerin, din adamlarının, ileri gelenlerin kibir ve inatları karşısında ümidi kırıldı. Kendisine sadık kalan on iki kişi ile ibadet ve davet hayatını devam ettirmeye çalıştı. İnkarcılar kendisini öldürmeye karar verip kaldığı yeri basınca Allah onu kaldırdı. Ellerinden kurtardı. Başka birini ona benzetti. Onu çarmıha gerdiler ve olup bitenler sebebiyle de şüphe içinde kaldılar. Ali İmran kırk beş ve elli sekiz, Zuhruf altmış üç altmış beş, Saf altı ve on dört, Maide yüz on yüz on bir, Nisa yüz elli ve yüz elli sekizinci ayetler. Kur'an'a göre Hazreti İsa'nın yirmi civarında üstün özellikleri, müstesna nitelikleri vardır. Allah'ın kulu ve peygamberidir. Nisa yüz yetmiş iki, Maide yetmiş beş, müstakil bir din ve kitap sahibi bulunan beş büyük peygamberden Ulul Azm biridir. Ahzab otuz üç, şey, Ahzab yedi, Şura on üç, Maide kırk altı. Allah ona İsa Mesih adını vermiştir. Ali İmran kırk beş. Allah'ın kelimesidir ve ruhudur. Nisa yüz yetmiş bir. Rehber ve öncü manasında imamdır. imamdır. Ahzab yedi. Kullarını amellerine şahitlik edeceklerden biridir. Nisa yüz elli dokuz, Maide yüz on yedi. Son peygamberin geleceğini müjdelemiştir. Saf altı. Dünyada ve ahirette şerefli, itibarlı ve Allah'ın yakınlığına mazhar olanlardandır. Ali İmran kırk beş. Mustafa'dır, yani seçilmişlerdendir. Ali İmran otuz üç. Müctebadır, yani tercih edilmişlerdendir ve iyi, salih kullardandır. En'am seksen beş ve seksen yedi. Nerede olsa mübarektir, arınmıştır. İnsanlar için bir mucizedir, ayettir. Allah'tan bir rahmettir. Annesine bağlı ve saygılıdır ve Allah'ın selamına mazhardır. Meryem on dokuz otuz üç. Allah'ın kendilerine kitabı ve hikmeti öğrettiği kutlu kişilerden biridir. Ali İmran kırk sekiz. Evet sevgili izleyiciler, doksan beşinci bölümümüzü okuduk. doksan altıda buluşuncaya kadar hoşça kalın.